Kedinizin uyurken aslında size ne anlatmaya çalıştığını hiç merak ettiniz mi? Kediniz neden kendi yatağını değil de sizin yatağınızı tercih ediyor? Hatta neden bazen tam göğsünüzün üstünde uyumayı seçiyor? Bu sadece konforla ilgili değil, aslında kedinizin size olan derin duygularını açığa çıkaran gizli bir mesaj. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde kedinizin uyku pozisyonunun ve yerinin sizinle olan bağını nasıl anlattığını parça parça çözeceğiz. Ve sonunda onu çok daha iyi anlamış olacaksınız. 1. Güvenlik. İlginç bir araştırma yapılıyor. Kedi sayısı fazla olan evlerde kedilerin dinlenme alışkanlıkları gözlemlendi. Araştırmacılar, kedilerin dinlenmek için seçtiği yerleri evdeki hiyerarşiye göre seçtiğini buldu. Kendini en güvende hisseden kediler genellikle en açık ve savunmasız noktaları tercih ediyordu. Daha çekingen hisseden kediler ise daha gizli yerlerde uyumayı tercih ediyordu. Ancak sahip evdeyken daha gizli yerlerde uyumayı tercih eden kediler bile daha açık alanlarda uyumaktan çekinmiyordu. Bu durum, insanların varlığında hissettikleri güven duygusunu alenen gösteriyor. Biliyor muydunuz? Kedilerin nictitating membrane adında benzersiz bir üçüncü göz kapağı vardır. Bu ince zar dinlenirken birazcık kapanabilir. Böylece kedi rahat görünse bile her an tetikte kalabilir. Bu, kedilerin güvenlik içgüdüsünün ne kadar güçlü olduğunun en net göstergesidir. Olası bir tehdide karşı her zaman biraz hazırlıklıdırlar, hatta uykudayken bile. Sizin varlığınız ise onlara koşulsuz güven katmanı sağlar. Mesela siz sakinken ve dinleniyorsanız bu kedinizde her şey yolunda, tehlike yok anlamına gelir. 2. Bölge, territory. Evimiz farklı alanlarda farklı amaçlar için bölünmüştür. Mutfak yemek içindir, oturma odası dinlenme içindir, yatak odası ise uyku içindir. Kedilerde bu alanlar farklı bir şekilde algılanır. Onlara göre evin her bir bölümü birer bölge anlamına geliyor. Tıpkı insanların arazi parselleri gibi. Kedilerin bölge duygusu onlar için çok hayati önem teşkil eder. Daha yavruyken bile çevreyi tanıma ve kokuyla işaretleme davranışlarını öğrenmiş olurlar.
Mobilyalara ya da bacaklarınıza sürtündüklerinde sadece sevecenlik göstermiyorlar. Aynı zamanda kendi kokularını bırakıyorlar ve bir otorite göstergesi olarak "burası bana ait" sinyalini veriyorlar. Yatağınız da evinizdeki en değerli bölgelerden biridir. En çok zamanı neredeyse orada geçiririz ve yatak sizin kokunuzla doludur. Bu yüzden kediniz yatağınızda uyuduğunda kendi kokusunu sizin kokunuzla harmanlar. Bu sadece işaretleme davranışı değil, aynı zamanda derin bir güven ve rahatlık belirtisidir. Kediniz kendini güvende hissetmediği bir alana işaretleme yapmaz. 3. Sıcaklık. Kediler yaratılışları gereği sıcağı seven canlılardır. Vücut sıcaklıkları bizimkinden biraz daha yüksektir. Ortalama 38,6 derece santigrat civarındadır. Bu da bizim fark etmediğimiz kadar kolay üşüyebilmeleri ve doğal olarak sıcak noktalara çekilme hisleri olduğunu gösterir. Araştırmalarda kedilere farklı sıcaklıklarda yatabileceği alanlar sunulmuş ve çoğunun yaklaşık 30 derece santigrat civarındaki sıcak alanları tercih ettiği görülmüştür. Bu sıcaklık insanlar için oldukça sıcaktır. Siz uyurken vücut sıcaklığınız onlar için doğal bir ısı kaynağı olur. Kediniz sizinle uyuduğu zaman aslında sizin yaydığınız ısıdan faydalanıyordur. Eğer kedinizi belirli bir yere alıştırmak istiyorsanız, örneğin yataktan uzak tutmak istiyorsanız, ısıtmalı bir kedi yatağı veya battaniye kullanmanız gerekir. Daha sıcağı tercih edeceği için yeni favori noktası orası olabilir. 4. Bağ kurma. Günün sonunda kediler çoğu insanın düşündüğünden çok daha sosyal canlılardır. Yavruyken birbirine sokularak uyurlar ve bu onların ilk bağ kurma tecrübesidir. Yetişkin olduklarında sizinle uyumayı tercih etmeleri aslında bu erken döneme ait bir davranışın yansımasıdır. Kediyle bağınız onu eve getirdiğiniz anda başlar. Her besleme, her oyun zamanı, sessiz okşama anı hepsi birer güven inşa eder. Zamanla bu güven derinleşir ve kedi sizi sosyal çevresinin bir vazgeçilmezi olarak görür. Vahşi doğada da benzer davranışlar görüldüğünü biliyor muydunuz? Yalnız olarak avlansalar da birçok vahşi kedi, özellikle dişiler, küçük gruplar halinde dolaşır, avlanma alanlarını paylaşır, yavrulara birlikte bakar ve birlikte dinlenirler. Ev kediniz de sizinle uyuyarak bu doğal olan sosyal davranışını tekrarlar ve sizi çekirdek grubunun bir üyesi olarak görür. Kediniz nerede uyuyor? Eğer ayak ucunuzda ise bağımsızlık ve bağlılığın karışımı demektir.
İsterse kolayca uzaklaşabilir ama hala sizin yanınızda kalmayı tercih eder. Yeni eve alışmaya çalışan veya utangaç kediler genellikle bu bölgeyi tercih eder. Eğer başucunuzda ise bu çok samimi bir bölgedir. Kediniz yüzünüze yakın olmayı, nefesinizi duymayı, göğsünüzün inip kalkışını hissetmeyi sever ve bu onu rahatlatır. Ama gece bundan rahatsız oluyorsanız, başucunuza yumuşak bir yastık veya küçük bir kedi yatağı koyarak bu yakınlığı daha konforlu hale getirebilirsiniz. Eğer bacaklarınızın üstünde ise, kendiniz bu davranışı güvende hissettiğinde tercih eder. Bacak kasları vücuttaki en sıcak bölgelerden biri olarak bilinir. Bu yüzden burası onun için hem sıcak hem güvenlidir. Eğer göğsünüzün üstünde ise bu kedi dünyasında en özel yer olarak bilinir. Kalp atışınızı dinler, nefesinizi hisseder ve tamamen size yaslanır. Bu pozisyon tam anlamıyla güven ve sevgi göstergesidir. Barınaklarda yapılan bir araştırmaya göre, insanların göğsüne yakın uyuyan kedilerin yeni evlerine daha kolay adapte oldukları görülmüştür. Bu davranış, güvenin ve uyum yeteneğinin güçlü bir göstergesi anlamına gelir. Peki, kediyle uyumak güvenli mi? Çoğu zaman cevap, evet, kediyle uyumak güvenlidir. Ama dikkat edilmesi gereken birkaç husus var. Araştırmalar, kedi mırıltısının stresi azalttığını ve kaygıyı düşürdüğünü göstermiştir. O yumuşak, ritmik ses çok sakinleştiricidir. Bazı insanlarda uykuya dalmayı bile kolaylaştırabilir. Kedilerin mırıltısı 25 ila 150 Hz aralığındadır. Bu frekans, kemik ve doku iyileşmesini teşvik eden terapötik bir değerdir. Ancak bizlerin ve kedilerin uyku döngüleri farklıdır. Biz uzun kesintisiz uykular uyuruz, kediler ise gün içinde kısa aralıklarla uyurlar. Üstelik alacakaranlıkta, hatta şafak ve gün batımı en aktif oldukları zamandır. Yani sabah 4'te oyun oynamak istemesi hiç de şaşırtıcı değildir. Uykusu hafif biriyseniz kedinizin yatağınızda olması sizi sık sık uyandırabilir. Ayrıca alerji konusunu da göz ardı etmemek gerekir. Kedinizin tüylerine veya kepeğine alerjiniz varsa en iyisi kediyi yatak odasından uzak tutmak olur. Kapıyı kapalı tutmak veya başka bir yerde rahat bir yatak hazırlamak ikiniz için de daha sağlıklı uyku sağlar.
Son olarak, bir araştırmaya göre çoğu insan evcil hayvanıyla uyurken daha huzurlu hissettiğini söylese de bazıları küçük uyku bölünmeleri yaşadığını belirtmiş. Bunların en büyük nedenleri genellikle kedinin sık sık yer değiştirmesi, fazla yer kaplaması veya horlaması. Evet, kediler de horlayabilir. Önemli bir dipnot ekleyelim. Birkaç basit ipucuyla kedinizin hayatını sıkıcı olmaktan çıkarıp mutlu ve heyecan dolu bir hale getirebilirsiniz. Hemen bu videoya göz atın. Kedi uzmanlarının uyarısı, her gün yaptığınız 22 kritik hata ve kanalımıza abone olarak topluluğumuza katılın. Cat Yellow.